Birinci Göktürk Devleti'nin tarihi hakkında aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Türk adını ilk kez kullanan devlet olma özelliğine sahiptir. B. İpek Yolu hakimiyeti için Sasanilerle işbirliği yapmışlardır. C. Ülkeyi doğu ve batı olarak yönetmeleri federal bir yapının olduğunu gösterir. D. En parlak dönemi Tapo Kağan zamanında yaşanmıştır. E. Manyak adlı elçi Bizans İmparatorluğu'na gönderilen ilk resmi elçilik heyetinin başıdır. Evet, şıkları şöyle değerlendirelim. Türk adını kullanan ilk devlet olma özelliğine sahiptir. Göktürk Devleti Türk adını kullanan ilk devlettir. İpek Yolu hakimiyeti için Sasanilerle işbirliği yapmışlardır. Bu işbirliği sonucunda Akhunlar yıkılmıştır. C. Ülkeyi Doğu ve Batı olarak yönetmeleri federal bir yapının olduğunu gösterir. Bu da doğru bir cevaptır. Ve D. Ülkeyi en parlak dönemi Tapo Kağan zamanında yaşanmıştır. Bu yanlış bir bilgidir. Birinci Göktürk Devleti'nin en parlak dönemi Mukan Kağan devrindedir. Ve E'deki Manyak adlı elçi Bizans İmparatorluğu'na gönderilen ilk resmi elçilik heyetinin başındaki kişidir. Ve bu sorunun cevabı da D şıkkıdır.